Değerli aboneler, selamünaleyküm. Yeni kuşlar geldi. Bizim ciğerci Ahmet abi hediye etti şu yavrular. Bu bizim anne, alışkın bu. Ama bunda erkekte sorun var herhalde. Şunu değiştirmem lazım. Yumurtaları boş çıkıyor. Durum böyle. Bu evcil zaten. Bu bizim Tolga abinin kuşu. Bu da Bayram babamın iş yerinden getirdiği kuş. Salayım, bunlar da bayağıdan beri çıkmıyor ya. Bunlar da bir özgür olsun. Evini kuşlar da ilk defa bir gezsin. Şunun kafesi temizleyeceğim için geçsinler ve kuşlar bir çıksınlar, özgür olsunlar. Kanaryalar orada değerli aboneler, gördüğünüz gibi. Doğa ve şey kaldı elimizde, reis kaldı. Cincon. Suları burada. O yumurta atıyorum, onu yumurtayı yatırmıyorum, gerek yok arkadaşlar. Çünkü yumurtalar boş çıkıyor, yazık günah, hayvan hem üzülüyor. Follu aldım, altlarını temizleyeceğim şimdi. Ha kızım bakın. Eli fena ısırıyor. Gelsene lan, eli alışkın kuş gelmiyor. Pervazlı takılı, sıkıntı yok, sineklik takılı. Öbürleri yabani. Bakın bu evcil. Bir sıkıntı yok. Tüyleri niye böyle bilmiyorum ya. Eşi mi yapıyor acaba? Elimi nasıl ısırdı dişi. Şuraya bakın, parmağı nasıl kopardı. Dişi fena ısırıyor. Çok da güzel. Diğerleri orada. Bu kafesi temizleyeceğim. Diğerlerini ötekiler temizledi. Şunu temizleyeceğim. Onlar da büyük kafesi aldım. Bugün aldım, daha yeni video yapayım dedim. Ee, Sultanlarda dört yavru var. Devam ediyor. Geçen sene bin puanı verdik. iki yavruyu da ayrı ayrı. Bu sene iki bin puan olur. Gerçi hepsi bunun yavrusu da. Evcil Sultan ucuza yok biliyorsunuz. Yani yavrulara alıştırıp veriyorum. Kanarya ötümü kesti ya. Ötmeye başlasa güzel olacak da. Neyin var oğlum? Hı? Diğerleri çıkmıyor bak, çıkmasın, sıkıntı yok. Onlar zaten yabani, diğerlerini yakalayamam. Uğraşamam, yorulurum. Bunlar kalsın dışarıda, diğerleri orada kalsın. Yakalayamayız çünkü onları. Sizi yakalayamayız. Daha gencecik yavrular. Suları da burada. Değerli aboneler, durum böyle işte.
Senin neyin var oğlum? Ne oldu oğlum? Hı? Maviş. Banyo yapacağım Maviş. Banyo yapacaksan yap orada. İç o suyu. Su temiz. Hı? Maviş'in yaşı var arkadaşlar. Çıkmak istiyorsanız çıkın hadi de ben sizi yakalarım her türlü ya. Çıkmak isteyen varsa çıksın bak. Kapıyı açtım size. Ama bugün bu kafese geçtiler ya onlar, küçük kafesiydi ya. Ne oldular? Siz bugün orada takılacaksınız. Yemeyin ya. Benim de işlerim var, hem kafeslerin altlarını temizleyeceğim. Sizle uğraşamam. Değerli aboneler. Maviş yıkanıyor. Durum böyle. Bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.